Elektriğin iletimi, iletken ve yalıtkan maddeler, elektriksel dirence bağlı olduğu faktörler. Şimdi ilk konu başlığımızdan başlayalım. İletken ve yalıtkan maddeler diyelim. Günlük hayatımızda kullandığımız elektrik enerjisi elektrik santrallerinde üretilmektedir. Bu santrallerde doğalgaz, kömür, sıcak suyun akışı gibi etkenlerden yararlanarak elektrik üretilir. Santrallerde üretilen yüksek enerjiye sahip bu elektrik direkt olarak evlerin, işyerlerin binalarına iletilmez. Yüksek gerilim hatları ile taşınan elektriğin enerjisi ayarlanıp istenilen noktalara ulaştırılır. Evet arkadaşlar, burada üretilen yüksek enerji olduğu gibi evlere verilse büyük bir ihtimal bütün beyaz eşyalar yanar ve büyük bir ihtimal yangın çıkar. Elektriğin bir noktadan başka bir noktaya taşınmasına biz ne diyeceğiz arkadaşlar? Elektriksel iletkenlik olarak da adlandıracağız. Elektrik enerjisini ileten maddelere ne diyeceğiz? İletken maddeler. Bu iletken maddelere örnek bakır, altın, gümüş, cıva, çinko, kurşun, kalem ucu, alüminyum folyo insan vücudu da iletken maddelere örnektir. Gaz halindeki maddelerde bazı durumlarda iletkenlik özelliği kazanır. Örneğin yıldırım, şimşek olayları, floresan ve neon lambaları gibi. Elektriğin iletilmemesi olayına da biz elektriksel yalıtkanlık deriz. Elektrik enerjisini iletmeyen maddelere yalıtkan madde denir. Tahta, cam, porselen, plastik, silgi, işte tahta masa, plastik kalem gibi maddeler nedir arkadaşlar? Mikalar yalıtkan maddelerdir. İletken sıvılar olduğu gibi elektriği iletmeyen yalıtkan sıvılar da vardır. Bunlar şekerli su, alkol, saf su, yağ, zeytinyağı, çiçek yağı, yağmur suyu, benzin olarak sıralanabilir. İletken olan maddelerin elektriği iletme dereceleri aynı değildir. Gümüş bakıra göre, bakır da demire göre daha iyi bir iletkendir. Yalıtkan maddeler ise %100 elektrik geçişini engellemez. Yüksek elektrik enerjisine maruz kalan yalıtkan maddeler iletken hale dönüşebilir. Örneğin saf su yalıtkan bir madde iken yüksek gerilim, yüksek elektrik enerjisi altında iken iletken hale gelebilir. Nem ve ıslaklık yalıtkan maddeleri iletken hale dönüştüren diğer etmenlerden biridir. Örneğin kuru hava yalıtkan iken nemlenen hava iletken hale dönüşür. Örneğin nemli havada birbirine yaklaşan bulutlar arasında ne görürüz arkadaşlar? Şimşek bir olayını görürüz.
Yeryüzü ile bulutlar arasında yıldırım adı verilen elektrik aktarımı oluşur. Bu yüzden de herhangi bir olumsuz durumla karşılaşmamak için ıslak zemin veya ellerimiz ıslakken elektrikli araçlara arkadaşlar dokunmamalıyız, prizden çekmemeliyiz. Bunlara dikkat edelim lütfen. Yandaki devrede bulunan ampul ışık vermektedir. Buna göre kap içerisinde bulunan 4 adet sıvı yazınız. Kabın içerisindeki 4 adet sıvı. Ne olabilir bunlar? Çeşme suyu, sirkeli su, limon suyu ve tuzlu su olabilir. Ali hazırladığı projede yalıtkan malzemelerin elektriği iletmediğini göstermek istemektedir. Buna göre Ali projesi için aşağıdaki malzemelerden hangisini kullanabilir? Şimdi ne demişti Ali? Yalıtkan malzemelerin elektriği iletmediğini göstermek istiyormuş. Yalıtkan malzemeler silgi, tahta, başka? Kurşun kalem ucu iletkendir. Cam seramik yalıtkandır. Daha sonra şuradan işaretleyelim. Sirke, şekerli su, cam çubuk. Bunlar nedir arkadaşlar? Elektriği iletmezler. İletken mi yoksa yalıtkan mı olduğunu belirleyiniz demiş. Demir bir iletkendir. Seramik bir yalıtkandır. Alüminyum folyo iletken, tuzlu su iletken, zeytinyağı yalıtkan, bakır iletken, plastik yalıtkan, şekerli su yalıtkandır. Buradaki örneklerle çeşitli deney grupları oluşturabilirsiniz. Normalde iletken olmayan bazı maddeler özel durumda iken iletken hale gelebilir. Bu nedir arkadaşlar? Neon lamba. Işıklı tabelalarda ve aydınlatmalarda kullanılır. Özel durumda iletken hale gelir. Bu nedir? Paratoner. Yıldırımı toprağa aktarmakta kullanılır ve çeşitli yangınların, olumsuz durumların ortaya çıkmasını engeller. Bu nedir arkadaşım? Elektrik nakil hatlarıdır. Elektrik enerjisinin üretimini elektrik enerjisinin tüketim yerlerine iletmekle görevlidir. İletken ve yalıtkan maddelerin kullanım alanlarından bahsedecek olursak eğer, iletken ve yalıtkan maddeler günlük hayatımızı kolaylaştıran pek çok araçta kullanılmaktadır. Elektriğin iletilmesini istendiği kısımlarda iletken malzemeler, mesela bir kablonun içinde ya da bir ampulün yerine yerleştirirken kullandığımız o cıvata kısmının iletken maddeyle yapılır. Elektriğin iletilmesini istemediğimiz kısımlarda da yalıtkan malzemeler kullanırız. Mesela kabloların dışı plastikle sarılıdır. Örneğin elektrik fişlerinin prize takılan metal kısımları iletken, elimizle tuttuğumuz plastik kısmı ise yalıtkan malzemelerdir. Şöyle düşünelim. Bir kahve makinesini şöyle çizecek olursam eğer muhteşem çizim yeteneğimle. Nasıl oluyor? Şöyle bir kulpu var. İçinde şöyle bir rezidans var.
Bu rezidans nedir? İletkendir. İşte bu kısım yalıtkan ve kulp da nedir? Yalıtkandır arkadaşlar. Bu rezidans ısınmasıyla içerisindeki kahve köpürerek yukarı doğru çıkar. Elektrik kablolarının iç kısmında kullanım amacına ve yerine göre ne deriz arkadaşlar? Bakır, alüminyum gibi iletken maddeler kullanılır. Bu iletken maddelerin üzeri ise olumsuz durumları önlemek amacıyla plastik, silikon gibi yalıtım malzemelerinden faydalanılır. Bu aralar pek konuşamıyorum. Santrallerde üretilen elektrik yerleşim yerlerine veya tüketim yerlerine iletken maddelerle yapılmış elektrik telleri ile iletilir. Bu teller çelikten yapılan direğe bağlanır. Herhangi bir olumsuzluk yaşanmaması için bağlantılarına ne eklenirmiş arkadaşlar? Seramik veya porselen cisimler eklenirmiş. Hatta geçenlerde gördüm. Benim yaşadığım bölgede bu büyük santral direklerini değiştiriyorlardı. Bir işçi şu tepeye çıkmış şöyle. İşte şurada işçinin durduğunu düşünün arkadaşlar. Şu kısımları elindeki balyozla kırıyordu. Küçük küçük böyle parçalar, oradan alüminyum, oradan seramik porselen parçaların yere düştüğünü gördüm. Ampullerde ve elektrikli sobalarda yalıtım malzemesi olarak ne kullanılır arkadaşlar? Cam kullanılır. Ampullerin ışık, elektrikli sobaların ısı vermesini sağlayan iletken malzemeler cam ile dış etkenlerden korunur. Ayrıca cam yalıtım sağlayarak oluşabilecek olumsuz durumları önlemiş olur. Günlük hayatımızda kullandığımız elektronik cihazlarda dikkat edersek iletken kısımların üzeri nedir arkadaşlar? Yalıtkan malzemelerle kaplanmıştır. Bu sayede iletken bölümlerin biz insanlara zarar vermesi önlenir ve cihazın güvenli kullanımı sağlanır. Bir ütüyü düşündüğümüzde kıyafete temas eden şu noktası nedir bizim için? Isıyı iletir. Ancak elimizle tuttuğumuz şu noktalar, şu dışarıdaki plastik noktalar yalıtkan malzemelerle çevrilidir. Aşağıda verilen araçlardan hangisi elektrik yalıtkanı malzemeler kullanılmıştır? Anahtarda var. Ondan sonra kabloda var. Bakır tel iletir. Kurşun kalem iletir. Ancak bu kurşun kalemi şu tahta yüzeyi iletmez. Madeni para elektriği iletir mi? İletir arkadaşlar. Prizde kullanılır. Karton kalem diyorum ya. Kontrol kaleminde de şu dış yüzey plastiktir. Şurası elektriği iletir. Elektrik çarpmasını engellemek için kullanılabilir denmiş. Bakalım. Porselen, mika, silikon, plastik gibi malzemeler kullanılabilir. Neden? Bunlar yalıtkandır sevgili gençler. Diğer kurşun kalem ucu ve demir iletken maddelere örnektir.
Aşağıda araçların işaretlemiş kısımları iletken mi yoksa yalıtkan mı olduğunu belirtiniz demiş. Cam yüzey yalıtkandır. İçerisindeki tel iletkendir. Şu nokta, bu vidalı nokta iletkendir. Kontrol kalemin ucu iletken, şu başlık kısmı olduğu yer yalıtkan, tepesi ise arkadaşlar iletkendir. Elektrik çarpması denilmiş. İnsan vücudu iletken yapıdadır. Bu yüzden elektrik enerjisini iletildiği yerlerde ve elektrikle çalışan araçları kullanırken dikkatli olunmalıdır. Çünkü böyle yerlerde araçlarda oluşabilecek herhangi bir elektrik kaçağı neye neden olur arkadaşlar? Elektrik çarpması olarak karşımıza gelir ve çok ciddi hayati riskler oluşabilir. Islak zeminlerde ya da ellerimiz ıslak iken elektronik cihazlara dokunmamalıyız. Bu cihazları kullanmamalıyız. Elektrik işiyle uğraşan kişiler özel giysilerle, baretlerle, yalıtkan eldivenlerle, yalıtkan ayakkabılarla bu işi yapmalıdır. Öyle yani günlük kıyafetimizle bu iş yapılmaz. Prizlere elektrik fişinden başka bir cisim sokmamalıyız. Genelde bebekler arkadaşlar elindeki çatalı hep bir prize sokma ihtiyacı duyarlar. Anneler de bunu önlemek için genellikle ne yaparlar? Prize kapak takarlar. Bozulan elektrikli araçları biz tamir etmemeliyiz. Bu işte uzman kişilerin tamir etmesini sağlamalıyız. Şuradaki boşluk doldurma etkinliğini yapalım. Elektrik üretimi yapılan yere ne diyorduk biz? Elektrik santrali. Bir madde elektrik enerjisini bir noktadan başka bir noktaya iletiyorsa bu maddeye biz ne diyorduk? İletken madde. Demir, bakır, civa, altın katı iletken ise tuzlu su, limonlu su, çeşme suyu, sirkeli su, sirke suyu bu maddeler iletken sıvılardır. Bir madde elektrik enerjisinin iletimini engelliyorsa bu madde nedir? Yalıtkandır. Tahta, cam, plastik, silikon katı yalıtkanlara örnektir. Şekerli su, saf su, alkollü su sıvı yalıtkanlara örnektir. Günlük hayatımızda kullandığımız elektronik araçlarda iletken ve yalıtkan malzemeler bir arada bulunur. Elektrik enerjisinden kaynaklı olarak ortaya çıkan olumsuz durumlara ne denir arkadaşlar? Elektrik çarpması denir. Başka ne söyleyebiliriz? Gazlar normal şartlarda yalıtkan özelliğe sahiptir. Ancak özel şartlarda bazı doğa olaylarında iletken hale dönüşebilir. Elektrik kablosunun içi iletken, dışı yalıtkandır. Yıldırımlardan korunmak için yüksek yapılara yerleştirilen iletkenlere ne denir? Paratoner denir. Böylelikle 7. ünitemizin ilk videosunu bitirmiş olduk. Bir sonraki dersimizde görüşürüz.